En çok Kerem Hoca ile çalışmayı seviyorum. Hep bize en yakın oymuş gibi gelir hep.
Yani ben herkesi daha tanımıyorum ama gerçekten bana en çok o iyi davranıyor.
Daha önce tanışıyor muydunuz siz?
Yok, burada tanıştık.
Ha, arkadaş gibi görünüyorsunuz da.
Arkadaş sayılırız.
Burak Hoca'nın annesi de kahvaltıya davet etmiş hepsini.
Öyle mi?
Haberin yok muydu senin?
Yo, nereden olsun? E sonuçta o kadar samimi değiliz. Tatil günlerinde ne yaptıklarını nereden bileyim?
Vallahi hepsi çok mutlu görünüyordu. Böyle Burak Hoca'nın annesi sofra kurarmış. Yedikleri yemekleri anlatırlar hep. Gör bak yarın ne yediklerini öğreniriz.
Vay be. Burak Hoca'nın annesi hepsini tanıyor demek.
Meltem Hoca da Burak Hoca'nın annesinin göz bebeğidir bu arada. Yani öğrenciliklerinden beri öyleymiş. Şengül Hanım anlatır hep.
Hı.
Demek Kerem Hoca söylemedi sana bunu.
Niye söylesin ki? Dedim ya o kadar samimi değiliz.
Hayırdır? Nereye?
Ya bir telefon görüşmesi yapmam lazımdı da onu unuttum. Konuşup geleceğim.
Tamam.
Kerem Hoca arıyor.
İyi insan lafın üstüne ararmış.
Efendim hocam.
Nasıl gidiyor bakalım nöbet?
Bugün sakin. En azından ilaç hırsızı yok.
Güzel, güzel. E sana bir tane süpürge sapı alacağım. E ben yokken gelen olursa o delileri döversin artık. Olur mu?
Hocam ya. Güldürmeyin beni.
Yalancı arkadaşmış.
E kaç kere dedim ama. Adım Kerem.
Biliyorum hocam adınızın Kerem olduğunu. Mine. Korkma. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Ha. Korkma. Korkma sakın Mine. Mine. Mine.